Evet. Lara Hanım, bugün günlerden kaçı? Datum? Söyle.
Datum.
Bugün ne?
Kindertag.
Kindertag. 23 Nisan 2020. Atatürk bugün ne yapmış Atatürk bugün? Çocuklara bayram hediye etmiş. Doğru mu? Ha? Biz de Das hat Atatürk gemacht.
Das hat Atatürk gemacht.
Wie schaut Atatürk aus?
Lass mich überlegen.
Blonde und blau.
Blonde Haare und blaue Augen.
Und eine fesche Mann. Ha? Eine ganz intelligente. Hadi söyleyelim şarkımızı. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. <laughs>